Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber değişik bir oyun oynuyoruz. Oynadığımız oyunun ismi Katil Kasabası. Bu bir flash oyun. Zaten tahmin etmişsinizdir. Ee, aslında internette gezinirken bu oyunu gördüm. Küçükken oynamıştım bu oyunu. Ama bayağıdır yani, hatta üç dört yıl olmuştur rahat. Çok güzel bir oyundu diye hatırlıyorum. Şimdi
Merhaba acık, ben Kamil.
merhaba Kamil. yirmi dört yaş, yuh, yirmi dört yaşındasın, boyun o. Dur ölçelim bir. Ya, yani yatağa tam, aynen yatağa tam sığıyor. Adam doğru yapmış. Bu kasabada son günlerde bir şey oluyor, şeysi zaten. Ve ben de bunu araştıracağım. What the jam, what the yeah. Hadi artık top sende. T V'de bir şey yoktur ya varsa. Belki Belki sen yani işsizdin değil mi? İşsiz mi bu? Yani işi var mı bu adamın? İşi varsa eğer televizyonda iş bulabilir mesela. Dolapta işin yok, çıplak mı gideceksin? Uykum yok. Gülücük. Çıkalım o zaman. Benim ev, kankamın evi. Adam Türk Tanrı mı yazmış ya? Tövbe estağfurullah. Aman ben sö- kendi çapımda söyleyeyim. Aman Allah'ım, kankamı gebertmişler. Kim yaptıysa şarjörü boşaltmış şerefsiz. Bunu kesinlikle araştırmalıyım. Eminim buraya bir not bırakmışlardır. A not. Adam da öyle diyor.
Ha ha ha. Evet ben yaptım. Kankanı ben öldürdüm. Ve intikamımı aldım. Beni tanıdın mı? Evet, ben en kötü düşmanın Bülent. Eğer benimle buluşmak istiyorsan boş arsaya gel.
Bu kadar belirli olmasaydı keşke yani. İntikamını alacağım, yemin ederim. Bir mesaj var. Oyun ne zaman yapıldıysa dokunmatik telefon yok yani. Ya da yeni bir mesaj var. Aç. Oo, dokunmatikmiş. Ben boş arsadayım. Tuşlara basılmış. Ben boş arsadayım. Cesaret varsa gelirsin. Cesaret, gel oğlum gidiyoruz. Aa, yazı tipi değişti. Demek ki dövüşmek istiyor. Tamam o zaman ona istediğini verelim. Boş arsa. Boş art. Adamın tipi değişti ya. Boş arsadayız. Peki eve nasıl gireceğiz? E kapıdan girelim yani. Başka nasıl gireceğiz? Kafandan ne geçiyor? Vay anasını.
Kapı kilitli. O kadar geriye gitmene gerek yoktu. Çatıdan girelim. Sıra dağlar bunlar ha. Her yerde göremezsiniz. Evet, sonuna geldik. Şimdi Bülent'in canını okuyalım. O da ne bir ses geldi. Ha ha ha, ne oldu, beni tanıdın mı? Bülent abi sen zayıflamışsın, önceden duba gibiydin maşallah. Kes de bu salak herif, hemen saldırın. İhi. Dur bir dakika. Bir yere tıklamam gerekmiyor muydu? Neyse dur. Hı, neredeyim ben? Korkmana gerek yok. Gri sen de buna göz kulak ol, ben geliyorum. Tamam efendim. Şimdi kankamızın intikamını almak istiyoruz. Ve intikamını alacağımız adam şu an gitti. Ve biz bir yerde tutsak kaldık. Kaçmak için tabii ki de bunu dememiz lazım. Tamam. Tuvaletim geldi. Benim değil, onun geldi. <laughs> Ay canım benim. Dur lan tuvalet, ilk önce tuvalete girseydim. <laughs> Ekrandaki oklara mouse ile hızlı bir şekilde bas. Aha. Lan. Oyunu taradım ha. Oh. Bu basma olayları hep beni strese sokuyor. Oh ben sonunda kurtulduk. Şimdi buradan kaçmamız lazım. Güneş. Tekrar girelim. Ne bileyim ben oğlum, ölçmedim ki. Şu arabaya bir bakalım. Bir de bana hacı deme, hacı diyenler bana garip geliyor biraz. Bir arkadaşım hacı diyordu. Şu an videoyu izliyorsa kendini biliyor. Onu severim yani. Gözümde ayrı bir yeri vardı. Hacı demesi pek hoşuma gitmiyordu. Ok tuşlara klavyeni biraz. Ha şöyle. Vay nasıl yürüsek daha hızlı giderdik ya. Park yeri, park yeri, park yeri. Yok artık. Emin misin? Eyvah eyvah. Evet, Bülent'ten kurtulduk ama daha onunla işim bitmedi. Demek tek dövüşmüyor. Ben de Racip'in çetesine <laughs> geldim. Şimdi telefondan şu işi halledelim. Ya ben şimdi buraya sansür mü koymam lazım ya? Neyse, reklam girdi, ne olacak? İnternet. İnternet. İnternete öyle bir şey yapmışlar ki. Aha da.
Oyunlar, Face, mesajlar. Heh, illa ki çağır. Bülent. <laughs> Niye arıyor Raşit? Ne yapam? İçim daralıyor. Neyse onu boş ver. Şimdi sen be bir şey istiyorum. Bir bebe var Bülent. Onunla bir mesele var aramızda, anlarsın sen. Yani halletmemi mi istiyorsun? İstiyorsun? Evet ama çeteni de al gel. Alt, altı otuzda orada ol. Boş ar, boş varsa da okey to. Anla, anlaştık. Altı, altı buçukta oradayım hacı. Altı buçukta ne ya? Altı otuzda, altı buçukta neyse. Normal okuyacağım, normal normal. Ben şu renkli adam olsaydım keşke. Hadi Kamil, basak şu evi de. Neyse boşverin, aklıma başka bir şey geldi. Hadi Kamil, basak şu evi de bitirek işi. Daha gidip para çalmam lazım. Tamam gidek, çeteye bak sanki oldukça rengarenk. Neyse. Kafam çok dağıldı. Evet geldik. Hadi dövelim şu Bülent'i. Tuvalet. Bu kapılarda işin olur mu? Bu kapılarda peki işin olur mu? Burada işin olur mu? Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl yer? L şeklinde ev yapmışlar ya da L şeklinde mekan. Baksanıza biz buradan girdik, şimdi buraya gidiyoruz. Kesin orada da pencere vardır. Direkt oradan atlasaydık ya. Ya da Bülent bizi oradan görebilirdi. Bunu hiç düşündünüz mü? Adam ama kapı kilitli Raif abi. Allah Allah, sen aç. <laughs> Keşke bir daha yapsaydım. Sakın kıvırdama. Yoksa elimdeki kırmızı düğmeye basarım ve burası havaya uçar. <laughs> Hayır, sakın yapma. Son. Bu kadar da. Allah. Allah, korktum la. Oy. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar. Böyle daha fazla video gelmesine aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like.